Yepyeni bir tenis dünyasından hepinize merhaba. Bu hafta yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Güç pozisyonundan bahsettik, dengeden bahsettik, ritimden bahsettik. Şimdi güç pozisyonuyla ritim arasındaki ilişkiden bahsedelim. Yani bu akışkanlığın sağlanabilmesi ve maksimumda güç üretilebilmesi için önemli bir ipucu paylaşacağım sizlerle. Güç pozisyonuna geldiğiniz anda bacaklarınızla çıkış yapmanızla eş zamanlı olarak raketi düşürdüğünüz takdirde, yani şu hareketi yakalayabildiğiniz takdirde vücudunuz yay gibi gerilir. İşte bu gerilme aslında güç üretiminin ön koşuludur. Sapan gibi düşünün. Sapanı çekip bırakıyorum. Vücut yani güç pozisyonuna geldi. Güç pozisyonundan bacakların yukarıya doğru kalkışıyla beraber güç pozisyonunu bırakıyorum ve artık topa uzanmaya başlıyorum. Ama o esnada en kritik nokta, bu birazcık ileri düzey bir bilgidir. Üst düzey tenis oynayanlar işine yarayabilecek bir bilgidir. Bacaklarınızı yukarıya kaldırmaya başladığınız anda raketi arkaya doğru bırakıyorsunuz ve bu zamanlama hem akışkan bir ritim doğuruyor hem de topa doğru göğsün açılarak raketin omuz başının yeterince gerilmiş, yani sapan etkisini yaratmış pozisyonda topa doğru hızlanmasını sağlıyor. Eğer burada şu gibi rahatsızlıklar doğarsa, mesela güç pozisyonuna geldim, önce raketi indirdim. Raket burada, topla beraber yükseliyorum. Bunu kendiniz de denerseniz hissedeceksiniz. Omuzdaki bütün ön gerilme kaybolmuş oluyor ve siz o sapanı geremediğiniz için aslında çok da fazla uzağa fırlatamıyorsunuz. Bu Tekrar ediyorum, ileri düzey tenisçiler için son derece önemli bir nokta. Şimdi bir diğer konu başlığımız, programın başında söylediğim gibi birinci servis ve ikinci servisler arasındaki farklar. İkinci servisle birinci servisin en temel farkı ne? İkinci servis son servisimiz, başka hakkımız yok. İkinci servisi içeriye düşüremediğimiz takdirde puanı rakibe hediye ediyoruz. Ve çift hata denilen bu puan şekli rakibin topa değmeden kazandığı tek puan. Dolayısıyla birazcık aslında aciz bir kayıp. Bunun olması çok istendik bir durum değil. O yüzden çok kuvvetli bir ikinci servise ihtiyacınız var. Federer'in de bu konuyla ilgili şöyle bir söylemi var. İkinci servisiniz kadar güçlüsünüzdür der. Eğer ikinci servise etkili olmayan bir oyuncuysanız rakip çok fazla üzerinize gelecektir. Bunun neticesinde birinci servislerinizi yavaşlatmak durumunda kalacaksınızdır ve servis gibi önemli bir avantajdan mahrum kalmaya kadar gider bu.
V takových zápasech. Dvě chyby nohou v řadě. Dva přešlapy 0,40. A to znamená tedy vlastně proměněný meč spolu, protože už předtím dostal.
İkinci servislerin farkı şöyle düşünün. Birinci serviste flat tabir edilen düz vuruş yapıyoruz. Top karşıya direkt böyle serbest alış yapıyor. Çünkü güç üretiyor fakat hata marjı çok daha dar. Fileye çok yakın geçmeniz lazım. Birinci serviste topun uçuşu daha net ve doğrusal olacakken ikinci servislerde daha parabolik bir şekilde gitmesini istiyorum. Bu sayede fileye takılma riskini ortadan kaldırıyorum ve topu vuruş esnasında döndürerek, spin verdirterek, ki spin dediğimiz şey nedir? Tam vuruşta topun biraz altından kavrayıp 7 yönünden kavrayıp saat 1 yönüne doğru topu döndürdüğünüzü varsayıyorsunuz. Böylelikle topa vurduğunuzda topun bütün sizden aldığı güç sadece gitmesi için değil, aynı zamanda dönmesi için de kullanılıyor. Ve dönen top ne yapıyor? Dönen top karşıya olan gidiş hızından birazcık mahrum kalıyor. Siz aşağıdan yukarıya doğru vurduğunuz için o gitgide yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. File engelini geçtikten sonra artık gidecek fazla bir dermanı kalmadığı için yavaş yavaş kendini aşağıya bırakmaya başlıyor. İkinci servisler, birinci servislerden en temel farkı, ikinci serviste topun aşağıdan yukarıya doğru döndürülerek daha parabolik bir hareketin içine sokulması topun.
Bu sayede fileyi yukarıdan geçip servis karesinin içine bir serbest dalış yapma şansı veriyorum topa. Topu döndürerek karşıya yolladığım için aslında şöyle düşünebilirsiniz. Top bu şekilde bir seyre geçiyor. Aşağıdan topla buluştuğu, raketle buluştuğu yerden itibaren aşağıdan yukarıya doğru bir seyre geçiyor. Yükseliyor, yükseliyor bir müddet ve dönmeye devam ediyor. Fileyi geçtikten sonra yavaşça alçalıyor ve yere vurmasıyla beraber üzerindeki dönme etkisinin sayesinde bir atım gerçekleşiyor ve hızlanıyor. Dolayısıyla ikinci servisler hem kontrollü bir şekilde servis kutusunun içine düşen hem de yere düştükten sonra rakibi zorlayan servislerdir. Bu üst düzey tenisçilerin olmazsa olmazıdır. Tenise yeni başlayan, kendini geliştirmek isteyen bütün tenis severlerin de üzerinde durmaları gereken bir konudur. Şimdi ikinci servisle ilgili bize Bulut birazcık örnek göstersin. Bulut bu konuda son derece iyi. Topu attığı nokta birinci serviste biraz daha burasıyken, çünkü orada daha direkt bir vuruş peşinde koşuyor oyuncu. İkinci serviste çok az baş üstüne doğru, yani saat 12 gibi düşünürseniz burayı saat 11 yönüne doğru atıp oradan topu fırçalamak suretiyle raketi bu eksende hareket ettirerek topun dönmesini ve yükselmesini sağlayacak. Hep beraber izleyelim. Çok güzel. Bir tane daha. Harika bir ikinci servis. Yani bu profesyonel turda bile kabul görecek derecede iyi bir ikinci servis. Çünkü servis yere vurduktan sonra top dışa doğru zıplayarak rakibin hem rahat return yapmasını, rahat karşılık vermesini engelledi. Hem de filenin üzerinden düştü. Çok da güvenli bir bölgeye düştü. Böylelikle Bulut'un da iki servis hatası yapmasına mani olabilecek bir güvenle puana başlamasını sağladı. Bir tane de Serdar Hoca ikinci servisle ilgili bize bir örnek göstersin. Hatta bir çalışma yöntemi göstersin. Tamamen topu döndürmek üzerine odaklamak istediğimiz bir oyuncuyu bir tabureye oturtmak veya bir matın üzerinde diz çöktürtmek suretiyle sadece dikey eksende raketi kullanmasını isteyeceğiz. Evet, harika. Şimdi bu çalışmada antrenör olarak oyuncumuzdan istediğimiz şey topun yüksek gitmesi. Topu yukarı doğru vur ve servis karesinin içine düşür. İstediğimiz bu. Tek koşulumuz da raketin hızlı hareket etmesi. Raketini hızlandır, filenin üzerinden servis karesinin içine düşür diyoruz.
Ve topun çıkardığı sesten de anlayacağınız üzere Serdar Hoca'nın attığı servis son derece iyi döndü. Yere vurduktan sonra hem yön değiştirdi hem zıpladı hem de spin hareketini son derece iyi hissetmesini sağlayan bir ortamda bunu biz çalıştırmış olduk. Birkaç tane daha atalım hocam. Çok güzel. Bir tane daha. Evet. Bu ikinci servis için harika bir çalışma örneği. Servislerinizi bu şekilde, ikinci servislerinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Öyle ümit ediyorum ki bu program sonrasında hem birinci servislerinizde hem ikinci servislerinizde bir ilerleme kazanacaksınız. Bununla ilgili kafanıza takılan bazı şeyler olursa da yine bizlerle paylaşmanız durumunda ilerleyen bölümlerde yeniden işlemekten büyük keyif duyarız. Hepinize tenis dolu bir hafta diliyoruz. Bol servisli, bol ace'li bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
I am just a poor boy, though my story's seldom
Arthur Ashe, 1943 doğumlu Amerika Birleşik Devletleri ünlü tenisçi. Richmond, Virginia'da dünyaya gelen sporcu yokluk içinde büyüdü. Annesini küçük yaşta kaybeden Ashe'i tamirat işleriyle geçimini sağlayan babası büyüttü.
what he wants to hear and disregards the rest.
Afrika kökenli Ashe adını dünya bir numarasına yazdırarak en iyi tenisçiler arasında yer aldı.
Company of strangers in the quiet of the railway station, running scared, laying low, seeking out the poor.
Arthur Ashe 1963 yılında Kaliforniya Üniversitesi tenis bursunu kazandı. Bursun yaptırımı gereği okula ödenen ücret karşılığında aktif olarak askeri hizmet yapması gerekiyordu. 1969 yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri Kara Harp Okulu'nda görevlendirilen Ashe, akademinin tenis programını yürüttü.
Asking only workmen's wages, I come looking for a job, but I get no offers. Just to come on from the whores on 7th Avenue. I
Arthur Ashe, Amerika Birleşik Devletleri Davis Cup Kupası'na seçilen ilk siyah sporcu oldu. Ayrıca ünlü tenisçi Wimbledon, Amerika Açık ve Avustralya Açık'ı kazanan ilk siyah sporcu olarak da tarihe geçti.
Ünlü tenisçi 1968 yılında Amerika Açığı kazandı. 1970 yılında Avustralya Açık ile kariyerinin ikinci Grand Slam zaferini elde etti. Ünlü raket 1975 yılında Wimbledon finalinde Jimmy Connors'ı mağlup ederek şampiyon oldu.
Where the New York City winters aren't bleeding me, leading me, going home. In the clearing stands a boxer and a fighter by his trade, and he carries
1979 yılında kalp krizi geçiren ünlü sporcu 1980 yılında profesyonel tenis hayatını sonlandırdı.
Anger and his shame, I am leaving, but the fighter still remains.
Tenis oyunculuğu kariyerini noktalayan ünlü tenisçi, Time dergisinde yazarlık, kitap yazarlığı ve spor yorumculuğu yaptı. Uluslararası Yıldızlar Tenis Ligi kuruculuğu ve Amerika Birleşik Devletleri Davis Cup Kupası ekip kaptanlığı gibi görevlerde de bulundu. 1988 yılında HIV virüsü taşıdığı ortaya çıkan ünlü tenisçi bu haberle yıkıldı. Bu virüsü geçirdiği kalp ameliyatı sırasında aldığı ortaya çıkan ünlü tenisçi hayatını AIDS'le mücadeleye adadı. Daha sonraki yıllarda kendi adını taşıyan bir dernek kurdu ve bu hastalığın yayılmaması için çalışmalar yürüttü. 1993 yılında hayatını kaybeden ünlü tenisçi spor hayatının dışında sosyal sorumluluk projelerine yaptığı katkıların yanı sıra insancıl kişiliğiyle de bugün hala anılıyor.
Garanti Koza Arena'da gerçekleştirilen organizasyonun tekler finalinde turnuvanın bir numaralı seri başı olan dünya sıralamasının 13.
İyi puan.
basamağındaki Ukraynalı Elina Svitolina ile 6 numaralı seri başı ve dünya sıralamasının 66 numarası Belçikalı Elise Mertens karşı karşıya geldi.
Seyirci erken reaksiyon verdi ama kesinlikle ayakta alkışlanacak bir puan.
İlk sete oldukça iyi başlayan Svitolina, rakibinin iki kez servisini kırarak 5-0 öne geçti.
Nefis yönlendirdi rally'yi yine savunmadan hücuma geçen Svitolina.
Son anda toparlanan Mertens iki oyun aldı ancak Ukraynalı tenisçi seti 6-2 üstün tamamlayarak 1-0 öne geçti.
Dışarıda yine çok yüklendi. Elina Svitolina üçüncü kez gelen şansı değerlendirmiş oluyor ve 31 dakikada ilk seti 6-2 ile hanesine yazdırıyor.
İkinci sete de etkili başlayan taraf olan Svitolina 4-1 öne geçmesine karşın Mertens'in 4-4 eşitliği yakalamasına engel olamadı.
Elise Mertens geri döndü.
Son bölümde yeniden oyunun hakimi olan Ukraynalı tenisçi seti 6-4, maçı ise 2-0 kazanmayı başardı.
Oyun, set, maç, şampiyonluk Elina Svitolina'nın. Elina Svitolina'nın yanında 43 bin dolar parasını takdim etmek üzere.
Svitolina bu sonuçla kariyerinin 7. WTA şampiyonluğunu elde etti.
Elina Svitolina'nın yanında.
Svitolina 43 bin doların sahibi olurken Mertens ise 21.400 dolar ödül aldı.
İşte
Kupa töreninin ardından Svitolina turnuvanın 10.
kesme şansı geliyor şimdi.
yıl dönümü anısına hazırlanan pastayı da kesti.
Olduğu için Elina Svitolina'ya önceden hazırlanmış bir pasta ve Garanti Koza Arena'da toplamda ilk 2005 yılında ama toplamda 10.
Geçen sene İstanbul Cup'ta şampiyon olarak bir ilke imza atan milli tenisçimiz Çağla Büyükakçay bu sene çeyrek finalde turnuvaya veda etti. Büyükakçay çeyrek finalde Belçikalı Elise Mertens'le karşılaştı.
Loba döndü Çağla Büyükakçay. Drop'la olmadı ama devamında hatayı yaptırarak çeyrek final maçındaki ilk puanını almış oluyor.
Mertens maça iyi başlayarak ilk sette 4-1 öne geçti. Çağla, Mertens karşısında 3 oyunluk bir seri yakalayarak 4-4'e getirse de Belçikalı tenisçi Çağla'nın öne geçmesine izin vermedi.
Oo, filede kaldı. İlk set çeyrek final mücadelesinde 6-4 ile Mertens'in oluyor.
Mertens ilk seti 6-4 kazanmayı başardı. Çağla Büyükakçay ikinci seti 6-4 alarak durumu 1-1'e getirdi.
Dışarıda, dışarıda 6-4, 4-6. Çağla Büyükakçay maçı final setine taşıyor.
Final setinde başarılı bir oyun sergileyen Mertens seti 6-2, maçı da 2-1 kazanarak yarı finale yükseldi.
İyi return'un ardından son noktayı koyuyor Mertens. Rally'de de love break geliyor ve 6-2 ile final setini 2-2'den sonra üst üste 4 oyun alarak kazanmayı başarıyor.
Bir diğer milli tenisçimiz Başak Eraydın da İstanbul Cup'ta iyi bir performans sergiledi. Ancak Eraydın da turnuvaya çeyrek finalde veda etti.
İyi servis ve puanla girdi Başak maça.
Garanti Koza Arena'da gerçekleştirilen turnuvanın tekler çeyrek finalinde Başak Eraydın 3 numaralı seri başı Rumen Irina Camelia Begu ile karşılaştı.
Müthiş puan. Winner'la aldı Başak Eraydın. Şimdi bitmiş oldu oyun. 4-1.
Lale Cup'ta şampiyon olarak büyük bir başarı elde eden Başak Eraydın maçın ilk setinde rakibi karşısında oldukça iyi bir oyun sergiledi. Başak Eraydın seti 6-2 kazandı ve 1-0 öne geçti.
Başak inanılmazsın Başak Eraydın.
Maç oldukça çekişmeli geçti.
İnanılmazsın gerçekten.
İkinci sette 6-6 eşitlik olunca tiebreak'e gidildi. Rumen tenisçi tiebreak'i 7-5 kazandı ve durum 1-1 oldu.
Oo, Begu'dan hata yok bu kez.
Milli tenisçimiz Başak Eraydın ikinci setten sonra sol ayağında ağrı hissederek korta fizyoterapist çağırdı.
Başak'ın backhand'i filede kaldı. Çok yaklaşmıştı.
Maç 2 saat 45 dakika sürdü. Dünya 33 numarası Begu son seti 6-1 kazanarak yarı finale yükseldi.
Tam yerini bitirmiş oluyor 6-1 ile. Son topa kadar savaştı Başak Eraydın. Final seti 6-1. 2 saat 45 dakikalık mücadelenin ardından Irina Camelia Begu turnuvanın 3 numaralı seri başı oyuncusu. Temsilcimiz Başak Eraydın'ı eleyerek adını yarı finale yazdırıyor.